Herkese selam dostlarım, CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Luna Coin, altcoin'ler düşüyor arkadaşlar. Çok ciddi düşüşler var Bitcoin'le kaynaklı, Bitcoin kaynaklı düşüşler geliyor. Bitcoin'de satımlar da geliyor. Bitcoin cephesini inceleyeceğiz, haber akışını kontrol edeceğiz. Detaylar var, detayları aktaracağım. Kriptoda neler oluyor? Özellikle de ayı sezonu geliyor mu gibi sorulara cevap arayacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize için oldukça önemli. 2 saniyenizi ayırarak abone ve beğeni işlemini yapabilirsiniz. Ufak da bir tanıtım yapalım arkadaşlar. Bunny Token ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Şu anda bir tane Bunny Token 70 cent dostlarım ve Stage 1 fiyatı 70 cent. Burada biz 750 adet aldık ve bekletiyoruz listelenmesini. Bildiğiniz üzere Bicity'de yakın zamanda Bybit borsasında listeleniyor. 3. borsa olarak Bicity trenine atlamıştık. Bunny Token trenine de atladık. Aşağıda linkler mevcut. %5 ödüllü referans linkimizle inceleyebilirsiniz. Tabii ki de alıp almamak, satıp satmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Konularımıza geçelim. Almanya hükümeti Bitcoin satıyor arkadaşlar. 1300 Bitcoin kripto para borsasına, 1700 Bitcoin'i ise bilinmeyen bir cüzdana gönderdi. Doğrudan satıştır bu. Bilginiz olsun. Ciddi bir satış. İYD Bitcoin sadece Almanya hükümeti değil, Bitcoin madencileri tarafından da satışlar geliyor diye söylemiştik. Hızlıca Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de M formasyonu var arkadaşlar. M formasyonu nedir? Tehlikedir. Tehlikeyi arz eder. Burada M formasyonu bariz bir şekilde bakın görülüyor. Şöyle gösterelim net bir şekilde anlaşılması için M formasyonu görülüyor. Peki M formasyonu ile birlikte Bitcoin nerelere kadar düşebilir hocam? Şimdi Bitcoin'de dip seviye 50.000 dolar arkadaşlar. Tam olarak destek 50.600 seviyesi. Bitcoin için sağlıklı bir yükseliş biz eğer arıyorsak Bitcoin'in de 50.000'e düşmesi gerekiyor. Neden böyle diyorum? Yükselmiyorsa düşsün. Bakın çok açık. Yükselmeyecekse düşsün. Sıkışıklık her zaman kötüdür. Düşüşler ne yapar? Altcoin'leri de tepe taklak eder. Fakat ciddi bir satış baskısı yer. Ciddi, ciddi bir satış yer. Daha sonrasında toparlar. Satmayanlar spot işlemde sabırlı olanlar düşmesi hiçbir şekilde spot işlemi etkilemiyor. Bildiğiniz üzere satmadığınız sürece kârdasınızdır ya da satmadığınız sürece zararda değilsinizdir desek yeridir. Enformasyonu düşüşü gösteriyor. 50.000 dip seviye 48.000 olur mu diyen var. Şöyle söyleyelim, yani bunu pek söylemekten haz etmiyorum ama dibin dibi görülecekse 48.000 dolarda görülebilir arkadaşlar. Bir de şu pozitifliği verelim. Burada 60.000 dolar seviyesinden M formasyonu W formasyonuna dönebilir. Bakın bu önemli, oldukça önemli. Yani buradan M formasyonu gösterip bize W formasyonu da yapabilirler. Şu an görmüş olduğunuz W formasyonuna da dönebilir iş. Yani bizim bunu anlamamız için önümüzde biraz beklememiz gerekiyor. Bariz bir şekilde şimdi M formasyonu var mı hocam? Var. Burada bir M formasyonu görülüyor. Ama bunu da 60.000 şuraya bak şu an ne fiyatı? 57.000. Buradan 60.000'e %4 yükselirse bu W'ya geçer. Yükseliş gelir. Birinci tezimiz bu.
İkinci tezimiz ise enformasyonu devam eder. Buradan yaklaşık olarak fiyat bandı olarak şu anki seviyesi itibariyle %10'a varan bir düşüşle 50-51 bin dolar seviyesi test edilir. Bu da ciddi bir satış demektir. Altcoin'leri ciddi anlamda düşürür. Ne olur? En sonunda burada çok uzun durmadan arkadaşlar 50 bin seviyesinden çok çok böyle buralarda öldürmeden fiyatı %20, %15 gibi hareketlenmeler gelebilir. Yani dipten toplayan yine burada bir kazanç elde edebilir ama satan maalesef ki ciddi zarara satmış oluyor. Onu söyleyelim. Son 24 saatteki likitasyonlara bakalım. 303 milyon dolar likit edilmiş. 108 bin trader likite uğradı arkadaşlar. Tek seferlik likit miktarı ise 10 milyon dolar, bilginiz olsun. Long pozisyonları patlıyor teker teker düşüşle birlikte. Almanya hükümeti satış yapıyor dedik. Genel coin görünümünün kıpkırmızı olduğunu gösterelim şöyle sizlere. 57 binin de altına düştü. 56 binleri test etti açıkçası. Yani burada dip seviye aslında şöyle geldiğimizde 56 bin seviyesi tepki alabileceği seviyedir. Ama burada sanırsam 50 binleri de test etmeden rahat yok gibi görünüyor arkadaşlar. Bir 50 bin dolar %10'luk düşüş bekliyorum 50 bin dolara ama tabii inşallah olmaz çünkü altcoin'ler ciddi düşüş gösterir. Bakın Lunch'la başlayalım. Lunch dip seviyeyi gördü. Dip seviyeyi gördü. Şöyle çizdiğimizde dip seviye Lunch'ta 71, 4-0, 74, 0, 71'leri gördü neredeyse. Lunch için zaten şu yatay düşen kanal, Bitcoin bazlı yatay düşen kanal zaten kendi içerisinde halen davaları, yakımları çözememişken bir de Bitcoin'in düşmesi Lunch'u biraz etkiledi. Biraz değil bayağı etkiledi hatta. Ama bunun ben bir altcoin rallisine dönüşmesini bekliyorum. Bakın burada bunu size kimse söylemez. Geçmiş zamanda bir tweet paylaşmıştım. Dedim ki Ethereum ETF'leri için 15 Temmuz verildi. Kritik haber: Ethereum Store Başkanı Nate Geraci Spot Ethereum ETF'lerinin 15 Temmuz haftasında işlemlere gireceğini söyledi. Şimdi burada bu haberden sonra bu 3 Temmuz'da paylaşıldı. Bugün 4 Temmuz'da düşüş geldi. Bu haberden sonra arkadaşlar düşüş geldi. Sebebi bakın altcoin rallisi geliyor. Altcoin rallisi gelirken de altcoin içerisindeki yatırımcılara ciddi bir satış stratejisi yaptırıyorlar. Yani bu ralliden heveslenenler, umutlananlar hiç yoksa satsın ki eleme sistemi, elek sistemi dediğimiz, yani satış yapan yarın bir gün rally olduğunda ne olacak? Keşke satmasaydım olacak gibi bir düşünce hakim şu an bende. Yani birçoğunuzun aksine ben buraları pozitif görüyorum, düşüşleri.
Ve videonun başında söylediğim gibi yükseliş gelmiyorsa, sıkışıklık olacaksa düşüş gelsin. Çünkü düşüşler sağlıklı yükselişleri tetikler. Bilginiz olsun dostlarım. Detaylar geldikçe aktaracağız. Düşen noktalar toplanabilir noktalar, bilginiz olsun. Yine söylüyoruz, piyasanın aksine ben pozitifim ve iyi yerlere gelebileceğine inanıyorum arkadaşlar. Haber, açıklama, kaynak oldukça sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.